Herkese merhabalar dostlar, ben Faruk Turgut. Bu videoda dolara ve sterline bakacağız. Vatandaş döviz tarafında nasıl pozisyon almalı? Dolar ve sterlin rasyosunda dolar mı daha mantıklı yoksa sterlin mi daha mantıklı? Hangisi alınmalı? Bunları cevaplayacağım sizlere ve tabii ki dolarda ve sterlinde Türk lirası karşısında nasıl bir ilerleyiş olabilir? Bunlara da değineceğim. Çünkü yirmi Ocak tarihi çok kritik bir tarih ve para politikası kurulu toplantısı olacak. Alınacak haftalık repo faizi kararı dövizlerde Türkiye tarafında yeni bir oynaklık dönemini e, oluşturabilir. Burada vatandaş da nasıl bir beklenti içerisinde olmalı? Kısa ve öz bir şekilde haber akışları ile birlikte sizlere bunları ifade edeceğim. Öncelikle haber akışlarıyla başlayalım. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın verilerine göre brüt rezervler yedi Ocak haftasında yüz dokuz milyar dolara geriledi. Bir önceki hafta rezervler yüz on bir milyar dolar olarak kaydedilmişti. Net rezervlerdeki erime devam etti. otuz bir Aralık haftasında sekiz virgül üç milyar dolar olan net rezervler yedi Ocak haftasında yedi virgül dokuz milyar dolara indi. Bu rakamlar swap harici net rezerv rakamlarına da yansıdı. Hem net rezerv tarafında hem brüt rezerv tarafında Merkez Bankası yılın ilk haftasında da bir gerileme yaşamış. Bunu Merkez Bankası'nın verileriyle görüyoruz. yedi Ocak haftası itibariyle swap hariç net rezervler eksi elli altı nokta dokuz milyar dolar oldu. Bu gerçekten çok ciddi bir rakam ve Türkiye'nin Cumhuriyet tarihinde yaşadığı en çok eksi rakam olarak Merkez Bankası'nın burada verileriyle birlikte kanıtlanmış oluyor. Burada da önemli bir swap girişimi önümüzdeki aylarda olup bu durumu bir an önce toparlamak isteyeceklerdir diye ben düşünüyorum. Bu beklentim de var. Bir önceki hafta bu rakamlarda eksi elli altı nokta dört milyar dolardı. Yani burada da beş yüz milyon dolarlık bir oynama olduğunu görüyoruz. Ocak, ocağın ilk haftasında da iki milyar dolar döviz mevduatlarında azalma görüldü. Hem gerçek kişilerde hem de tüzel kişilerde ocağın ilk haftasında o yaşanan sert düşüş sonrasında gelen tepki hareketiyle birlikte hem vatandaş hem de tüzel kişilikler, işte burada holdingler olabilir, emtia toplulukları olabilir ve büyük yatırımcılar, büyük şirketler ve bunların toplulukları olabilir. Burada bir satış durumu döviz mevduatlarında yaşatmış ve bu da mevduatlara yansıyor. Gelelim Sayın Bakan Nebati'nin yaptığı açıklamalara. Nebati şu şekilde açıklamalar yaptı. Ocak ayında enflasyon pik yapar. Bu beklentisi var. Ben iki bin yirmi üç Haziran ayında seçime kadar tek enflasyonlu döneme gideceğimizi düşünüyorum. Yani iki bin yirmi üç Haziran'a kadar tek enflasyona ulaşacağımızı düşünüyorum şeklinde ifadeler vardı.
Ben bunu e, makroekonomik verileri ele aldığımda finansal olarak pek fazla gerçekçi bulamıyorum. Çünkü A B D bölgesinde bile son kırk yılın zirvesi olan yüzde yedilik enflasyonun etkilerinin iki yıl boyunca hissedileceği tartışılırken ve e, F E D tarafında A B D Merkez Bankası buna müdahale için köklü bir politika değişikliğine gidip enflasyonu kabul etmişken, yani bizim burada enflasyonda çok sert bir ani bir düşüş beklememiz açıkçası gerçekçi olmaz. Kaldı ki bakın enerji fiyatlarındaki artış durmak bilmiyor. Petrol fiyatları yükseliyor. Bu da vatandaşın üzerine zam yükü olarak e, Türkiye piyasasında binmeye devam ediyor. Her ne kadar gıda fiyatlanmalarında e, zam yükünü kısmi olarak pik noktası olarak belirlemiş olsalar da diğer tarafta ithal ürünlerde biraz gevşeme olabilir döviz tarafındaki gevşeme nedeniyle, bunu geçtiğimiz aylarda söylemiştim. Ama bakın enerji fiyatları yükseliyor ve enflasyon riski hala devam ediyor. Merkez Bankası'nın nasıl karar alacağını bilmiyorum. Benim görüşüm Ocak, Şubat ve Mart ayını şöyle bir görmemiz lazım. Bu cümle çok önemliydi. Sayın Bakan Nebati'nin yaptığı bu açıklamayla Merkez Bankası'nın aslında yirmi Ocak tarihinde faizi sabit tutmasını beklemeliyiz bu açıklama paralelinde. Ama ben burada ısrarla vurguluyorum. Ne e, Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun açıklamaları, ne Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Nebati'nin açıklamaları, tamamen e, burada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarını takip etmek gerekiyor. Faizi indirecekler. yüzde on ikilerin altına e, faizi indirmek istediklerini ifade ettiler, politika faizini. E, bunu da yapacaklarını ben düşünüyorum. Bu ay olmaz, sabit tutarlar, önümüzdeki ay olur. Ama bunun olmasını kendi hedeflemeleriyle birlikte bekliyorlar. Böyle bir durum oluşursa da zaten kurlarda yukarı yönlü ataklar görmemiz mümkün olacak. Geçmiş dönemlerde gördüğümüz gibi bunların da ben olabileceğini düşünüyorum. Peki bu faizler ne kadar gerçekçi? Arkadaşlar bakın, ekranda da görmüş olduğunuz grafikle de bunların sabit olduğunu söylemek istiyorum. Güncel olarak faizlere bir bakın. Yani politika faizini aşağıya indiriyoruz ama diğer taraftan ihtiyaç kredileri, taşıt kredileri, konut kredileri, ticari krediler, iki yıllık devlet tahvil getiri faizleri, beş yıllık tahvil fa- yani yukarı yönlü devam ediyor. Ya burada faiz arasında ciddi bir makas oynaklıkları durumu söz konusu. Bu grafiklerle de sabit ciddi bir e, bankaların üzerine binen maliyetlenme yükü durumu söz konusu. Bankalar bunu kaldıramıyor. Bankalar artık yani vatandaşlara mesaj atmaya başladı. yüzde yirmilerin üzerinde mevduat faizi veriyorlar. Merkez Bankası'ndan bağımsız bir şekilde. E burada da ne demek oluyor? Bu politika faiziyle Türkiye asla ve asla iki bin yirmi iki yılında devam edemeyecek. Çünkü bu politika faizini hiçbir ekonomi kaldıramaz. Bu kadar negatif reel getiri faizini bu finans sektörü kaldıramaz. O yüzden iki bin yirmi iki yılı içerisinde bakın Ocak ayında olmayabilir, Şubat ayında olmayabilir, Mart ayında olmayabilir ama iki bin yirmi iki yılı içerisinde küresel piyasaların da getirmiş olduğu havayla beraber Türkiye'de kaçınılmaz bir faiz, politika faizi artışı göreceğiz. Zaten politika faizi, yani oradaki gösterge faizi Aşağıda olsa bile bakın kredi faizleri ortada. Bankalar ucuza kredi veremiyor. Yani reel sektör de bu durumdan müzdarip. Reel sektör çıktı, TÜSİAD Başkanı çıktı, ne dedi? MÜSİAD tarafının içinden de gelen sesler de bu şekilde. Zaten hükümet tarafının da kendi içerisinde ayrışma durumu da özellikle bu konudan dolayı çıkıyor. Ya politika faizini indiriyorsunuz ama biz ithalatçılar, ihracatçılar olarak bu durumdan hala müzdaribiz. Çünkü bankalar kredi faizlerini indiremiyor kardeşim. Ya faizler, politika faizini indirelim yüzde onun altına ve kredi faizleri inmiyor. Ya burada nasıl bir hedefleme var? Burada hükümet kanadı da zaten kendi kredi büyüme hedefleri olsun, istihdam hedefleri olsun, cari denge hedefleri olsun. Ya bunları da yakalayamaz ki bu kredi faizleri ortamında. O yüzden piyasayla inatlaşma durumu ne yazık ki hala devam ediyor ve ben devam edeceğini düşünüyorum. yirmi Ocak tarihinde de faizlerin ne yazık ki indirileceğini düşünüyorum. E burada bir indirmeyle beraber piyasa içerisindeki e, makas aralıklarının açılacağını da hepimiz biliyoruz. Hem enflasyon tarafında hem faiz tarafında. E bu durum böyle devam ettikçe vatandaşın döviz talebi, döviz iştahı e, ne yazık ki artmaya devam edecek. Yani bu ortamda vatandaş kendini enflasyondan korumaya çalışacaktır diye düşünüyorum. Yani faizler tarafında yirmi Ocak'ta bir faiz indirimi olabilir. E, olmayabilir mi? Evet, olmayabilir. Yurt dışındaki e, açıkçası açıklanan kaynakların hepsi, bakın hepsi faizin sabit tutulması gerektiğini düşünüyor. Çünkü onlar da şuna iniyor. Yani bu kadar da olmaz. Ya bu dönemde yapılan bu müdahaleler sonrasında, atılan bu adımlar sonrasında, yirmi Aralık'ta e, başlatılan bu yeni dönem sonrasında bu kadar bir mücadele verilmişken hükümet kanadı tarafından on sekizden on birlere kadar dolar düşürülmüş. E şimdi bunu tek kalemle yakmak mümkün mü diye soruyorlar ve cevabını da şu şekilde veriyorlar. Diyorlar ki haftalık repo faizini Ocak ayında sabit tutarlar. Bu olabilir ama ben bir sade vatandaş olarak Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ı dinlediğimde ya diyorum ki bu zamana kadar bu böyle devam etti ve e, Ocak ayında da bir indirim gelebilir. Ben bunu söylüyorum. E, böyle de olursa e, dövizlerde de yukarı yönlü iştah devam eder. Şimdi hızlıca grafiklere bakalım. Dolar endeksine bakacağız. Dolar sterlin arasındaki pariteye bakacağız. Rasyoyu değerlendireceğiz. Hangisi mantıklı ona bakacağız ve daha sonrasında dolar T L ve dolar sterline de odaklanacağız. Öncelikle dolar endeksiyle başlamak istiyorum. Dolar endeksinde A B D tarafından gelen politika açıklamaları, F E D Başkanı Powell'ın yaptığı piyasa açıklamaları ve piyasa tutumu gerçekten önemliydi. Dolar endeksindeki dengeli seyri devam ettirmek istiyorlar. Ne aşağı sert ne de yukarı sert dolar endeksinde böyle bir dönem yaşamak istemiyorlar. Çünkü piyasayı şeffaf bir şekilde, öngörülebilir bir şekilde önden müdahalelerle, yani piyasaya kardeşim biz bakın dört ay sonra bunu yapabiliriz, biz iki ay sonra bunu yapabiliriz şeklinde müdahalelerle piyasayı önden hazırlıyorlar. Burada da dolar endeksi buna göre ilerliyor. Yani Kısacası doksan altı nokta elli bölgesinin üzerinde kalıcı olmayan bir dolar endeksinde geri çekilme beklediğimi ifade etmiştim. Bu bölgeyi geçerse zaten yüz seviyeleri hedefti. Dolar endeksinde faiz artışıyla bu seviyeler zaten gelebilir. Bu mümkündür ama e, önden bir faiz artışı ihtimalinin piyasaya yansıtılması nedeniyle dolar endeksinde bakın burada e, Haziran ayından beri ciddi bir yükseliş var. E, bu da bir satış durumuna dönüştü. Bu satışın da hemen habercisi olduk yirmi Aralık tarihinde, yani o haftada haftalık grafikte bir sat sinyali vardı. Daha da geri çekilmesi e, doksan dörtlere doğru yeniden yaşanabilir ama bu bölgelerde toplanıp dengeli seyrine dolar endeksi devam edecektir diye düşünüyorum. Hızlıca gelelim dolar T L kuruna. Arkadaşlar bakın, dolar T L kurunda şu kırmızı alan olarak nitelendirdiğim, şöyle günlük olarak bakalım. Şu kırmızı çizgilerle yatay destek direnç olarak nitelendirdiğim yukarıda on üç doksan beş, hatta buna on üç doksan on dört sıfır bir aralığı diyebiliriz. Burası dirençtir. Buranın üzerine atılmadan yeni bir al sinyali oluşmaz. Yani teknik olarak bir böyle bir beklenti oluşmamalıdır. Ya güçlü desteklere gelir alımlar için ya da e, güçlü dirençler hacimli geçilir yeni girişler için. Bu da teknik olarak önemli bir detaydır sizler adına. E, bu bölgenin geçilmesi istenmiyor. on dört önceden de bir baraj olmuştu. Bakın burada aralığın başında on dördü de bir baraj olarak kullanmışlardı. Nereden baksanız yani yedi sekiz iş günü e, burayı tutmuşlardı. Yeniden tutmak istiyorlar ama bir faiz indirimi kararı sonrasında ben buranın da yukarı yönlü kırılmasını bekliyorum. Tabii ki bir e, faizin sabit tutulmasıyla beraber yatay seyir devam edebilir. Şu an hafta günlük olarak e, V T Cross sat vermiş durumda dolar T L kurunda. Bir de baskı henüz bitmedi. Yani doların üzerindeki el henüz doların üzerinden kalkmadı. Ya bu kadar yetti, bu kadar dinlendi bu döviz kurları, artık piyasanın seyrine bırakıyoruz demediler. Bunu ısrarla vurguluyorum. Yani buradan tekrar aşağıya vurmak isteyebilirler mi? Tekrar kamu bankaları aracılığıyla olsun, farklı yöntemlerle olsun, swaplarla, oyla, buyla, şuyla, haber akışı hiç fark etmez. Aşağıya vurmak isteyebilirler mi? Bence isteyebilirler. Ama bu kalıcı olur mu? Olmaz. Yani bence isteyebilirler diyorum ama olacağının garantisi değildir bu. Sadece olabilme ihtimaline hazır olabilmeniz için bunu söylüyorum. Peki nasıl olabilir? Burada on üç lira on üç kuruşun altında bir saatlik mum görüyorsak şayet, yani buraya bir sarkma durumu söz konusu oluşuyorsa bileceğiz ki on iki ellilere kadar gevşemeler görürüz. Peki on iki ellinin altına sarkar mı? Yani bir müdahale gelirse, bakın bu müdahaleye hala bu ortam müsait gelirse on iki liralara kadar gevşemeler normal. Ama on iki elli ve on iki aralığında ben e, dolar T L kurunda çok ciddi bir talep aralığının olduğunu düşünüyorum. Çünkü daha fazla geri çekilmeyeceğini de piyasa biliyor. Piyasa talebi karşısında. O yüzden bu aralığında önemli olduğunu düşünüyorum. Yani bir geri çekilme olursa da on üç lira on üç kuruş desteğine dikkat etmek gerekiyor. Faiz indirimi olursa ne olur?
Yukarı yönlü devam eder. on dört sıfır bir direncini, on üç doksan beş direncini kırar ve yukarı yönlü on dört seksen iki on beş yirmi üç aralığı dikkat çeker. Merkez Bankası'nın piyasa beklenti anketinde de zaten Merkez Bankası piyasa anketine katılımcı olan kişilerde e, yıl sonunda dolar T L kurunu o yaklaşık on yedi liralı seviyelerde bekliyorlar. Ben de e, bunu ifade etmiştim zaten. Bu on altı lira seviyesi, on altı elli seviyesi iki bin yirmi iki yılının ortalaması olacaktır. Bu kaçınılmaz çünkü Merkez Bank, ben söylemiyorum, Merkez Bankası'nın piyasa anketine katılan katılımcılar söylüyor. Ben de zaten verileri ortaya koyduğumda araştırmalarımla, grafiklerimle beraber yani bu ortamda, bu ortamda yapılan bu müdahalelerde, bu politika seyrinde bunun olağan olacağını düşünüyorum. Gelelim sterlin ve dolara. Bu paritede çok fazla soruluyor. Sterlin tarafında ne yapılmalı? Sterlin mi alınmalı, dolar mı alınmalı? Arkadaşlar bunu önceden özetlemiştim. Zaten yirmi Aralık haftasında sizlere belirtmiştim. Burada bir otuz üçlü seviyelerdeydi e, sterlin ve dolar paritesi. E, burada da Merkez Bankası'nın, İngiltere Merkez Bankası'nın e, bir girişimi vardı. Faizler hakkında, piyasa politikası hakkında parasal sıkılaşma dönemine girdiğini ifade etti. E, Londra tarafında gelen bu girişimlerin ayak sesleri de sterline yönelimi arttırdı. Sterlin de dünya çapında diğer para birimlerine karşı değer kazanmaya başladı ve bu değer kazanma süreci de devam edecektir. Çünkü haftalık grafikte de şöyle odaklandığımda dipten çok güçlü bir şekilde V T Cross'un al verdiğini görüyoruz. Geri çekilmeler olsa da sterlin dolar paritesi karşısında sterlin dolardan daha da değerli bir şekilde iki bin yirmi iki yılını sürdürecektir. Bu da şu demek oluyor. Yani sterlin mi alayım dolar mı alayım diye soranlara yani sterlin alın diye ifade edebileceğim bir teknik görüntüdür. Piyasa beklentisi, temel piyasa beklentisi de zaten bu teknik görüntüyü destekleyen önemli unsurdur. Gelelim sterlin T L paritesine, yani burada da bu da soruluyordur ve çok fazla merak edilendir. on dokuz liranın üzerinde bir kapanış gördüğümüzde sterlin T L paritesinde yirmi bir elli ile yirmi iki altmış aralığına doğru bir hareket görebiliriz. Ama tabii ki uluslararası arenada sterlinin güçlenmesinin yanı sıra T L'nin de durumu önemli. Merkez Bankası yirmi Ocak tarihinde bir faiz indirimine giderse burada sterlin yukarı yönlü atakları sergileyebilir. Ama tabii ki tekrar belirtiyorum, dövizlerin üzerindeki baskı eli kalkmadı. Yeniden baskı yapmak isterlerse de hani onun için diyebileceğim seviye şudur. on sekiz sıfır sekizin altına sarkarsa satışlar derinleşebilir. Burada e, dikkatle takip edin ama orta vadeli görünümü değiştirebilecek bir satış olmaz. Al satçıların takip edeceği fiyat hareketleri olur. Benim beklentilerim bu yöndedir. Umarım faydalı olmuştur sterlin takipçilerine, hem de dolar T L takipçilerine, hem de vatandaşa. Burada hem enflasyondan bahsediyorum, hem politikanın gidişatından, ekonomik beklentilerden bahsediyorum. Sizlere bir nebze faydam olabildiyse ne mutlu bana. Sizler bu videoyu beğendikçe ben daha fazla kitleye hitap edebilip daha fazla kitleyle tanışabilme fırsatı yakalıyorum. Umarım beğenmişsinizdir.
E, beni Twitter'dan da takip ederseniz mutlu olurum. Oradan da anında paylaşımlar yapıyorum. Aynı şekilde Instagram adresim de mevcut. Oradan da kişisel paylaşımlarda bulunuyorum. Şimdilik bu kadardı. Herkese iyi günler ve iyi çalışmalar dilerim.